Dostlar selamlar. Siyaset bağımlısı bir Türk genci olarak bu hafta yapmayı en çok sevdiğim şeylerden birini yaptım. Ve bu da tabii ki yaklaşık bir seneden beri beklediğim seçim sonuçlarını takip etmek oldu. Yani bu olayı o kadar özlemişim ki kendimi bir an Arog filmindeki şu adam sandım. Neyse dostlar, konuyu çok dağıtmadan hemen videoya geçmek istiyorum. Bugünkü konumuz hepinizin de malumunda olduğu gibi Amerikan iki bin yirmi dört seçimleri. Ve tabii ki bu seçime gündem olan adam kazandı söylemleri. Normal şartlarda herhangi bir ülkenin seçim sonuçları veyahut direkt seçimleri benim çok umurumda olmazdı açıkçası. Ama bahsettiğimiz ülke herhangi bir ülke değil. Bahsettiğimiz ülke belki de dünya tarihinin gördüğü en büyük gayri resmi imparatorluktan biri olan Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi asıl konumuza geçmeden önce bu videoda konumuzu üç ana başlıkta incelemek istiyorum. Bu üç başlıkta sırasıyla seçim sistemleri ve Amerika'daki siyasi durumlar, seçimlerin Türkiye'ye olan etkisi ve son olarak da seçimin yarattığı küresel etkiler. Dostlar, başlamadan önce de bir konuya parantez açmak istiyorum. Ben bu yaz yaklaşık dört ay boyunca Amerika'da yaşadım ve doğal olarak da Amerikan halkını bayağı iyi bir tanıma şansım oldu ve onları gözlemleme fırsatı buldum. O yüzden öncelikle şunu belirteyim. Bu sonuçlar beni şaşırtmadı. Hatta benim beklediğim oy farkından daha az bir oy farkı oldu. Bunları söylememin sebebi de şu aslında. Ben Amerika'da yaşarken ve çalıştığım süre zarfında konuştuğum ve politika hakkında sorular sorduğum insanların yüzde doksan beşi çok açık arayla Trump'a oy vereceklerini belirtmişlerdi. Ayrıca da benim kaldığım eyaletin şöyle bir özel durumu vardı. Benim kaldığım eyalet Joe Biden'ın hometown'u olarak geçiyordu. Yani adamın yazlığı falan oradaydı yani. Öyle bir eyalette bu kadar yüksek Trumpçının olması bana demişti ki Amerika'nın kalanında Trump minimum on milyon oy farkla kazanır diye düşünmüştüm. Fakat çok da tutturamamışım. Neyse dostlar, o zaman hemen makara görsellere ve seçimin gündem olan postlarına bir bakalım. Öncelikle beni en çok güldüren şey Türkiye'deki her seçim döneminde ortaya çıkan meşhur Aziz Nesin'in sözü oldu. Buna yapılan fotomontajlar <laughs> benim çok hoşuma gitti. Özellikle fotoğrafın İngilizceye çeviri hali <laughs> beni gerçekten koparttı. Bilmeyenleriniz olabilir ama Amerika'daki oy pusulaları Türkiye'dekine göre çok farklı. Orada bildiğimiz daha kuponu doldurur gibi adayların yanındaki yuvarlakların içini karalamalı bir sistem mevcut. Ve altında da istediğiniz adayın ismini yazmanız için boş bırakılan bir bölme mevcut. Ve buraya kendi el yazınızla istediğiniz adayın ismini yazabiliyorsunuz. Ve bazı makara arkadaşlarımız da buraya Mansur Yavaş, Kemal Kılıçdaroğlu ve Ekrem İmamoğlu'nun isimlerini yazarak seçimlere bence bayağı bir renk katmış oldu. Ayrıca da Twitter'da gördüğüm bazı postları da Türkiye'deki seçim postlarına çok benzettim ve bunlar da beni koparttı. Özellikle Kamala Harris doğru adaydı, Amerikan halkı yanlıştı olan post beni gerçekten çok güldürdü ve bir anlık ani flashbackler yaşadım. Zaten yaklaşık üç dört gündür tüm sosyal medya, Twitter, TikTok, Instagram her yer Trump editleri ve Trump'ın konuşmalarıyla kaynıyor. Gerçekten inanılmaz bir sosyal medyada bir akım olmuş halde. O zaman ana konularımıza geçmeden önce seçimi daha iyi anlamak için seçimde yarışan adayları bir tanıyalım. İlk adayımız Cumhuriyetçi Parti'nin adayı olan Donald J. Trump. Kendisini zaten bilmeyeniz yoktur ama benden de bir dinlemenizi isterim. Kendisi multimilyarder bir iş adamı, Amerika'nın en popüler insanlarından biri.
Kendisi ağır popülist bir insan ve gerçekten de genel kitlelere çok iyi hitap etmeyi bilen bir insan ve çok renkli bir karakter aslında. Kendisi ağır bir göçmen ve sığınmacı karşıtı, üstüne ağır muhafazakar ve gelenekçi bir insan, milliyetçi ve ulusal söylemleri olan klasik bir muhafazakar demokrat diyebiliriz. Karşısındaki aday ise bence Amerika tarihinin en kötü başkanı olan Joe Biden'ın yardımcılık görevini üstlenen Kamala Harris'ti. Aslında basit bir şekilde Kamala Harris'in ideolojik görüşleri ve kendisinin özellikleri Trump'ın tam karşıydı. Biraz daha özgürlükçü bir bakış açısına sahipti. Üstüne sığınmacılar ve mülteciler hakkında bir sorunu yoktu. İlginç bir şekilde de tüm ünlüler tarafından desteklendiğini söyleyebiliriz. Ancak bana kalırsa Kamala Harris'in en büyük özelliği woke kültürüne sahip olması ve seçmen kitlesinin de woke kültürüne sahip olmasıdır. Ve bu da aslında Trumpçı kitleyle Kamala Harris'çi kitleyi birbirinden en sert şekilde ayırıyor. O zaman birinci başlığımıza geçelim. Amerika'daki seçim sistemi ve Amerika'daki seçimlerin sonuçları. Öncelikle Amerika'da aslında günümüz Türkiye'sinde de olduğu gibi iki kutuplu bir siyaset izleniyor. Bir tarafta Donald Trump'ın olduğu Cumhuriyetçiler ve diğer tarafta ise Kamala Harris'in olduğu Demokratlar. Cumhuriyetçileri biraz daha muhafazakar kitlede, biraz daha anti-ulusalcı ve ağır sığınmacı karşıtı kanata koyabiliriz. Karşısında olan Demokratlar ise tam tersi, daha çok azınlık kitleler tarafından temsil ediliyor. Örnekler ise Amerika'da gerçekten de sayıları az olmayan şekilde olan mülteciler, göçmenler, Müslümanlar ve diğer tüm etnik gruplar kendilerini non-white American diye temsil eden kitleler tarafından destekleniyor. Tüm bunlara nazaran da kürtaj hakkı ve L G B T haklarını ağır bir şekilde destekliyorlar. Bu şekilde de aslında iki kutuplu bir siyasetin temelini atmış bulunmaktalar. Çünkü gerçekten de iki tarafın da aslında ortak olduğu çok az fikir var ve bu da aslında seçmeni iki kutuptan birine oy vermeye zorluyor. Ve zaten de Amerika tarihinde bu iki parti haricinde seçilen bir parti olmadı. Yani özetle bir taraf muhafazakar demokrat, yani sağ liberalizmi temsil ederken diğer tarafta biraz daha sol liberalizmi temsil ediyor. Şunu bilmekte bir fayda var. Amerikan insanıyla Türk insanı gerçekten çok benziyor. İki ülkede de kim daha çok milli değerler hakkında propaganda yaparsa, ulusal değerler hakkında propaganda yaparsa ve tabii ki de hangi lider daha fazla karizmaya sahipse o lider genelde seçimi kazanıyor. Gerçekten de aynı bizim ülkedeki gibi. E şu da bir gerçek. Demokrat Parti'den hiçbir insan Trump'ın karizmasıyla ve popülizmle kapışabilecek bir seviyeye sahip değil. O yüzden de Trump kitlelere çok iyi hitap etti. Sosyal medyayı çok aktif kullandı. Özellikle yanındaki onu destekleyen insanları çok iyi seçti. Buna da tabii ki de en iyi örnekler Amerika'nın en popüler insanlarından biri olan ve dünyanın en zengin insanı olan Elon Musk, podcastçi Joe Rogan ve tabii ki de Dana White. Yani Trump'ın yol arkadaşları diye bahsettiği insanlar o kadar aktif sosyal medyayı kullanıyor ki hani en ücra köydeki insanı bile kendilerine çok rahat bir şekilde çekebilirler. Ayrıca da dostlar, kendi gözlerimle gördüm. Amerika'da gerçekten de bizim ülkemizden çok daha büyük derecede bir mülteci krizi ve sığınmacı krizi mevcut. Yani kaçak göçler ve iltica öyle bir seviyede ki artık devlet bunu kontrol dahi edemiyor. O yüzden Amerikan halkı bu durumdan gerçekten inanılmaz bir şekilde rahatsız. Ve Amerika'da bana insanlardan gelen en büyük şikayet ve bana en dert yakındıkları Mevzu da aslında biraz bana çok gülünç gelmişti bunu ilk duyduğumda da ekonomik mevzular. Oradaki Amerika vatandaşı arkadaşlarım bana hep sen Amerika'nın en kötü döneminde ülkeye geldin, sen bir de beş altı sene öncesini görmen lazımdı şeklinde yorumlar yapıyordu ve tabii ki de bu benim aklımı almıyordu. Tabii onları da suçlamıyorum. Her zaman beterin beteri vardır. Ama onlara buradan bir kereliğine de olsa Türkiye'ye de yaşamalarını tavsiye ediyorum. Hepsine binlerce kez selam söylüyorum buradan. Neyse dostlar, konuyu çok dağıttığımın farkındayım. Yani özetle demek istediğim şey şu. Trump döneminde gerçekten Trump çok başarılı bir ekonomi yarattı. İnsanlara iş verdi, vergileri düşürdü, borsayı çok yüksek derecede şahlandırdı. Bunlar bir gerçek. Ve Biden döneminin de pandemiye gelmesi ve dünya çapında olan krizler, Biden'ın Orta Doğu'daki ve tabii ki de Ukrayna'daki savaşları durduramaması, bunlar Amerika seçmenini iyice demokratlardan uzaklaştıran şeyler oldu. Ayrıca da kader gerçekten de Trump aleyhine çok güzel işledi. Çünkü Amerika'da Türkiye'dekinin aksine iki adayın da canlı bir şekilde televizyon üzerinden bir açık oturum yaptığı bir münazara yayınlanıyor. Artık bu bir gelenek şekline dönüşmüş ve bu programda Amerikan seçiminin kaderini gerçekten de inanılmaz derecede etkiliyor. Benim de şansıma bu program yayınlandığında ben Amerika'daydım ve bu programı canlı izleme fırsatım oldu. Aslında Trump'ın kazanacağını o programdan zaten anlamıştım. O programdan bazı kesitleri izleyelim ve yorumunu yine size bırakacağım. Bence inanılmaz komik kesitler.
The, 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 the total initiative relative to what we're going to do with more Border Patrol and more asylum officers.
President Trump?
Uh, I really don't know what he said at the end of that sentence. I don't think he knows what he said either.
Kesitlerde de gördüğümüz gibi Trump gerçekten bu konuşma sporunu yapıyor ya. Son olarak da dostlar, gelin beraber seçim sonuçlarını inceleyelim. Amerika'da Türkiye'dekinin aksine iki organlı bir parlamento bulunduğundan dolayı hem senatoyu seçiyorlar hem de parlamentoyu seçiyorlar. Şu anda Trump hem senatoyu almış durumda hem de ayrıca da başkanlığı da almış durumda. Üstüne de Amerika'daki bence en güzel şeylerden biri, her eyaletin gerçekten de bir söz hakkı var. Yani anlatmak istediğim şu dostlar, aslında öyle bir sistem yaratmışlar ki her eyalet Amerika'nın geleceğini tayin etmeye bir hak sahibi. Bu da şu şekilde aslında her eyaletin nüfusuna ve büyüklüğüne göre farklı sayıda elektör seçme hakkı var ve bu seçtiğiniz elektörler sayesinde de aslında başkanınızı seçmiş oluyorsunuz ve bu gerçekten çok güzel bir sistem. Mesela Amerika'nın nüfus olarak en küçük eyaleti olan Wyoming'de bile üç delege var ve üç delegenin hepsinde de Donald Trump kazandı. Yani adamların gerçekten de demokratik ve güzel bir seçim sistemleri var. O zaman şimdi biraz da olayların bizim ülkemizle alakalı olan tarafına bakalım. Dostlar, benim kendi düşünceme göre Amerika'da kim kazanırsa kazansın Türkiye için hiçbir zaman iyi bir senaryo mevcut değil. Yani Türkiye adına her zaman ölümü mü seçeceksin, sıtmayı mı seçeceksin gibi bir ikilem durumu söz konusu. Bildiğiniz üzere Trump'ın ilk başkanlık dönemi olan iki bin on yedi iki bin yirmi bir arasında Trump gerçekten Türkiye'ye yaklaşık beş kere büyük yaptırımlar, özellikle de Rahip Brunson olayını hatırlayanlarınız vardır. Ayrıca da Suriye'deki operasyon dönemlerinde de Amerika'nın büyük yaptırımları olmuştu Türkiye'ye karşı. Bu da Türkiye ekonomisini büyük darbeler indirdi. Yani objektif bir yorum yapmak gerçekten de zor aslında. Hani Trump seçildi, aa Türkiye iyi bir şeyler yapacak, bunu demek zor. Çünkü geçmiş dönemine baktığımızda iyi şeyler yaptığını görmüyoruz. Diğer taraftan Kamala kazansaydı Türkiye adına bir şey değiştir miydi? Türkiye daha iyi davranır mıydı? Bunları demek de çok zor. Yani durum her zaman Türkiye adına iki uçlu değnek durumunda maalesef. Tüm bunlara rağmen bence Türkiye'de Trump destekçileri daha fazla.
Bu da aslında yine iki halkın ne kadar benzediğinin bir kanıtı. Çünkü Trump sığınmacı karşıtı, biraz daha ulusalcı bir adam. Üstüne de karizmatik bir otoriteye sahip ve bu da aslında Türk seçmenin sevdiği şeyler. Ama bence Trump'ın seçilmesi Türkiye ilişkileri açısından kötü bir dönemi getireceğini düşünüyorum. Dostlar, bu konuya çok girmiyorum çünkü aslında şu anda yeni bir video ile uğraşıyorum. Videoda Donald Trump'ın birinci döneminden bahsediyorum ve bu dönemde Türkiye olan ilişkisinden ve özellikle Erdoğan ile olan çatışmalarından bahsediyorum. Belgesel tadında güzel bir video olacak. Hafızalarımızı güzel bir şekilde tazeleyeceğini düşünüyorum. O video için de takipte kalın. Erdoğan tabii ki de seçimden sonra Trump'ı dostane bir şekilde Twitter üzerinden tebrik etti ve kendisini Türkiye'ye davet etti. O zaman dostlar, biraz da kendi fikirlerimden bahsedeyim. Benim kimi desteklediğim konusuna gelirsek ben aslında iki tarafı da desteklemiyorum. Ha, içimden Kamala'nın gelmesi Türkiye adına daha iyi olacağını düşündüğümden dolayı Kamala'ya karşı bir sempatim vardı ama Donald Trump'ın karizması ve Donald Trump'ın iş adamı olması, onlar da benim için artıya yazan şeylerdi. Ama gerçekten şunu söylemek istiyorum ki Kamala Harris gerçekten yanlış bir adaydı. Halkın desteklemediği, halkın sevmediği, halkın ön yargılı olduğu bir adayı sürdüler ve tabii ki de Trump için kolay lokma oldu. Ama şunu da söyleyeyim, Trump gerçekten ağır narsistik bir karakter. Gerçekten de egosu çok yüksek bir insan. O yüzden sağını ve solunu kestirmek çok zor ve çok güç bir insan. O yüzden de global piyasada ve global dünyada, global politikada ne yapacağını aslında biraz da zaman gösterecek. Çünkü ne yapacağı gerçekten de kestirilmeyen bir adam. Ama umarım Türkiye için en hayırlısı olur. Şu anda benim odaklandığım en büyük nokta Trump'ın da zamanında vaat ettiği şekilde Ukrayna-Rusya savaşı durumu. Trump zamanında kendisi bir podcast konuşmasında bu savaşı seçildikten yirmi dört saat içinde durduracağını belirtmişti ve gerçekten de sonuçlarını çok merak ediyorum. Bakalım ne olacak? Hep beraber izleyip göreceğiz. Bir taraftan İsrail-Filistin konusu var. Bana kalırsa bu savaş şiddetlenerek devam edecek. Çünkü Trump çok ağır bir İsrail destekçisi ve bakalım ne olacak onu da göreceğiz. Yani dostlar, genel olarak seçimler bu şekilde oldu. Olaylar bu şekilde. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve her zaman da dediğim gibi daha iyi bir Türkiye'ye ve daha iyi bir dünyaya uyanmak üzere saygı ve sevgiyle kalın.